Niye Witcher?
Face me.
Heh. Yüzleş benimle dedi. Ejderha kalbimizi aldı bizden ve artık
Take up arms.
o boş göğsün içinde bizimle iletişim kuruyor. Niye Witcher gibi? <clears throat> Benim gençliğimi andırıyor bu. Bir de Witcher'ı severim. Bir de bu beyaz sakallar tam ben. Böyle bir tip işte. Evet. Oyuna bu şekil baştaki hikayemiz böyle. Şimdi silahlar al diye ejderha. Ama ben gıcık biriyim. Almadan çıkmak istesem bile
Take up arms, Arisen.
ejderha bizimle iletişim kuruyor ve almamızı söylüyor.
For my kind do not heed the toothless.
Al ve bana gel. Savaşalım diyor. Evet. Asıl onu söylemesinin sebebi burada sınıfımızı seçmek için. İlk fighter'ı başlardım. Bu sefer mage başlayacağım. Fark etmiyor. Bütün sınıflara oynayacağız biz bu oyunda. Evet. Bir büyücü olarak umarım pişman olmam.